Efendim Katre'ye hoş geldiniz. Hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün yedinci sözü okumayı sürdürüyoruz inşallah. Yedinci söz, Amentü billahi ve bil yevmil ahir hakikatine dair yazılan bir derstir. İnsan ruhunun saadeti Allah'a inanmak ve ahirete inanmaktadır. Bu iki hakikate iman edebilen, hakkıyla iman edebilen saadet anahtarını bulmuş olur. Hem bu alemde hem de ölümden sonra geçeceği ahiret aleminde saadete kavuşmuş olur. İşte bu dersi bir temsil ile biz takip ediyoruz. İnşallah kaldığımız yerden itibaren bugün de mütalamızı, tetkikatımızı, tefekküratımızı sürdüreceğiz sizlerle beraber. Bismihi sübhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Hiçbir şey yoktur ki hamd ile onu tesbih etmesin. Biz de onu tesbih ederek, yani Rabbimizi, alemlerin Rabbini tesbih ederek sözlerimize başlamış olalım. Buradaki temsilde bir asker iki yarasıyla bir sefere, bir yolculuğa sevk edilmiş. İki yarası var. Arkasında bir arslan, önünde bir dar ağacı. Bu müşkil vaziyetteyken sağ tarafından Hızır gibi bir zat ona gelip yaralarını tedavi edecek bir ilaç, önündeki dar ağacı ile arkasındaki arslanı salıncağa ve ata dönüştürecek, bineğe dönüştürecek bir tılsım temin ediyor, tedarik ediyor ve ona bir bilet veriyor. Sol tarafından ise aldatıcı, süslü, çeşitli fantazileri elinde olarak bir adam geliyor. O da bu askeri kandırmak istiyor, eğlenceye davet ediyor. Hakiki vazifelerini içinde bulunduğu müşkil vaziyeti ona unutturacak şekilde telkinde bulunuyor. Vesvese veriyor, tuzak kuruyor ve onu, tekrar edelim, içinde bulunduğu müşkil vaziyette tam helakete, yokluğa sürükleyecek bir aslında fitne, bir tuzak açıyor önüne. Tam o adam bu eğlence davetine, bu asker eğlence davetine tam meyletmişken nefsindeki bir arızadan dolayı Hızır gibi o yardım eden zat, semavi zat geliyor ve onu ikaz ediyor. Sakın aldanma. Onu dinleme. Sen tılsımı okumaya devam et. Çünkü önündeki dar ağacı onunla bir salıncağa dönecek. Arkandaki arslan ise seni tehdit eden bir Mahluktan sana hizmet eden bir mahluka dönüşecek, yani at olacak. Sen o ilaçları sakın elinden bırakma, çünkü yaraların iki gülü Muhammedi çiçeğine dönecek ve biletini sakın kaybetme, çünkü yolculukta sana lazım olacak. İşte bu uyarıları yaptıktan sonra biz temsili tamamlamıştık. Şimdi temsilden hakikate geçtiğimiz noktadayız. Buradan itibaren devam edelim. İşte ey gençliğinde gülmüş, şimdi güldüğüne ağlayan nefsim. Kim bu asker? Aslında nefsimiz, her birimiz. Her bir insan. Her bir insan o zaman nefsine bu dersi vermeli ve şunu demeli. Bil, o biçare asker ise sensin ve insandır. Ve o arslan ise eceldir. Ve o dar ağacı ise ölüm ve zeval ve firaktır ki gece gündüzün dönmesinde her dost veda eder, kaybolur. Ve o iki yara ise birisi müziç ve hadsiz bir aczi beşeri, diğeri elim, nihayetsiz bir fakr-ı insanidir. Ve o nefi ve yolculuk ise alem-i ervahtan, rahm-ı maderden, sabavetten, ihtiyarlıktan, dünyadan, kabirden, berzahtan, haşirden, sırattan geçer bir uzun seferi imtihandır. Bir imtihan yolculuğudur. Ve o iki tılsım ise Cenab-ı Hakk'a iman ve ahirete imandır. Bu noktadan itibaren biz biraz daha yavaşlayarak gideceğiz. Cenab-ı Hakk'a iman ve ahirete iman, iman esasları içerisinde iki büyüğüdür ve güneş gibidirler. Diğerlerini de içinde bulundururlar. Diğerleri dediğimiz nedir? İşte kitaplara iman, Resullere iman, melaikeye iman gibi. Bunlar aslında bu ikisinden çıkar. Bu ikisinin de bağlı e, olduğu, ikisine bağlı hakikatlerdir. Mesela uluhiyetin lazımı nübüvvettir, risalettir. Cenab-ı Hak ilah olarak mahlukatını yalnız ve başıboş bırakmamış, Rab olarak onların terbiyesini onlara merhametinden kendisi bildirmektedir. Onları kendisi terbiye etmektedir. Rızkın maddi ve manevi bütününü kendisi karşılamaktadır. Mesela insanın maddi vücudunun, cisminin midesi nasıl rızık isterse ki onu da nasıl Rab temin ediyorsa türlü çeşitli nimetlerle aklının da, kalbinin de, ruhunun da ihtiyaçlarını yine o Halık Teala karşılıyor. Yani yaratıcı karşılıyor. Ve onu aynı zamanda nefsine uymaktan koruyan tedbirleri de yine o öğretiyor ve uyarıyor. Başıboş bırakmıyor. İşte Bu uluhiyetinin bir tezahürü olarak irsali Resul hakikati zuhur ediyor. Yani peygamberleri gönderiyor ve onlarla terbiye ediyor. Ve onları da yalnız bırakmamış, peygamberleri seçip onlara siz de istediğiniz gibi insanları doğru yola davet edin, istikamete çağırın dememiştir. Onları da istikamet hususunda terbiye etmiş. Önce peygamberleri terbiye etmiş, onları vahiy ile şereflendirmiştir. İşte ona da biz irsali Resulün üzerinde inzali kütüp hakikati diyoruz. Yani kitapları indirmek. Cenab-ı Hak vahyi semavi ile, o semavi vahyi ile e, peygamberleri önce şereflendirip onlarla da bütün zişuur mahlukatını ve içlerinde de teklife muhatap olanları, cinleri ve insanları Hakk'a davet ediyor ve onları öylece imtihan ediyor. Uyarıcılar göndermesi, başta nebiler olmak üzere ve nebileri takip eden sıddıklar, nebilerin sadık takipçileri, enbiyanın sadık takipçileri olan sıddıkları göndererek Cenab-ı Hak, daha doğrusu onları terbiye ederek ilham ve vahiy hakikatleriyle enbiyayı ve diğer uyarıcıları terbiye ederek insanlığı ve elbette de bir kısım belki ruhanileri de, yani nedir mesela? Cinleri de hakka ve istikamete davet ediyor. Bu Allah'a iman hakikatinin neticesidir. Allah'a inanan dolayısıyla bundan dolayı Allah'ın vahyine iman eder, Allah'ın konuştuğuna iman eder ve o konuşmasına iman eder ve o konuşmayı hususi olarak yaptığı ve bildirdiği nebisine iman eder. Nübüvvet hakikatine, risalet hakikatine iman eder. İşte bunların bağlısı demem bundandı. Allah'a imandan çıkıyor çünkü bunlar. Ahirete iman da aslında Allah'a imanın bir neticesidir. Ve şöyle deriz, madem Allah var, öyleyse ahiret vardır. Çünkü mutlaka hesap gününü açacak ve orada imtihan ettiği mahlukatını hesaba çekecektir. Uluhiyetinin bir neticesi ve adaletinin, rahmetinin bir neticesi. İyilere mükafatını, vaat ettiği mükafatını verecek, takdir edecek. Kötülük yapanlara da, kötü yolu seçenlere de onların da mücazatını verecek. Yani adaletinin bir neticesi olan cezayı takdir edecek. İşte bu şekilde aslında ahirete iman da Allah'a imandan çıkıyor. Hepsini toplasak Allah'a iman hakikati içerisinde buluruz. Tamamını orada buluruz ve tamamı o hakikatten çıkan diğer hakikat ışıklarıdır deriz. Allah'a inanan ahirete inanır. Allah'a ve ahirete inanan kitaplara iman eder ve peygamberlere iman eder.
Bunları topladığımızda işte anlıyoruz ki iki tılsım dediği aslında içinde diğer tılsımları da bulunduruyor. Yani peygambere iman etmek ve peygamberin elinde ve lisanında gönderilen vahye, kitaba iman etmek, işte bu tılsımdır. İnsanın iki büyük yarasını tedavi eden, hani ilaçlar olduğu gibi önündeki dar ağacını salıncağa çeviren, arkasındaki arslanı ata çeviren iki tılsımdır. Ve aslında tamamını içinde bulunduran iki tılsım. Evet, biz bunu doğru kullanabilirsek, doğru kazanabilir ve doğru eğer kullanabilirsek, o zaman arkamızdaki arslandan korkuya artık kapılmayız. Önümüzdeki dar ağacı da bizim için bir salıncağa döndüğünden hatta ona gitmekte tereddüt etmeyiz. Bazıları için dar ağacı bizim için bir salıncak olur. Ölüm çünkü zahir yüzünde, insana ilk görünen yüzünde ekşidir, ürkütücüdür. Pek kimsenin istemeyeceği bir şeydir. Hakiki sureti, mahiyetine bağlı hakiki sureti ise aslında ölüm iman edenler için bu alemden, bu dar, sıkışık, karanlık alemden alemi nura bir geçişin kapısıdır. Ölümle geçiliyor çünkü. O zaman ona iman eden için ölümden korkmak yoktur. Bu gibi işte e, içinde yani tılsım ne demektir diye merak edilirse diye bunları söyledim. Tılsım budur. Yani nasıl oluyor peki? Bazısının çok dehşetle korktuğu, hatta bazen aklını kaybedecek derecede korkup intihara sürüklendiği ölüm korkusundan bazı müminler nasıl korunabiliyorlar, kurtulabiliyorlar, hatta ölümü istiyorlar. Biliyorsunuz Allah'a yakınlıkta terakki eden ruhlar ölümü ölmeden önce isterler. Neden isterler? Nasıl isterler? Yani bir insan ölmeyi neden ister? Ama onlar intihar eğilimiyle ölümü isteyenler gibi değildir. Tam tersi. Ölünceye kadar yaşayacaklarını bilirler, yaşatılacaklarını bilirler ve o arada kendilerini yaşatan e, Hayy-i Baki'nin rızasını kazanmaya çalışırlar ki onlara ebedi hayatı verecek diye. Ebedi hayatı kazanabilmek için. İşte bu noktada ölümden korkmak salih ruhlar için geçerli değildir. Onlar ölmeden önce ölmeyi istemişler çünkü. Hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın biliyorsunuz meşhur bir e, uyarısı var.
Ölümle ilgili meşhur bir uyarısı var. Mutu kable en temutu. Ölmeden önce ölünüz. Ölümün gerçek mahiyetini, hakikatini öğrenen bir mümin ölümden korkmaz. Ölmeden önce ölmüş olur. Nefis cihetiyle ve günahlar cihetiyle ölmüş olur ve hayır cihetiyle yaşar ve yaşamak ister. Onun için de intihar eğilimi yoktur yani. Hani ölmeden önce ölmeyi istedim, yani ben en iyisi öleyim. Öyle bir istek değildir. Hani öyle anlamayalım. Öyle de anlamıyoruz zaten ama bir küçük açıklama olsun o konuda. Mutu kable en temutu, ölmeden önce ölünüz veya hasibu kable en tuhasibu, hesaba çekilmeden önce siz kendiniz nefislerinizi hesaba çekin gibi uyarıları düşünerek belki mesela ölüme bakarlar. Ölmeden önce ölüme hazırlanırlar. Ölüme hazır olan da zaten kolayca ölür. Allah onun ölümünü kolaylaştırır yani. Kolayca ölmek yoksa insan elinde değil elbette. Kolayca onu e, alemi bakiye geçiriverir. İnşallah biz de o kolay ölümlerden bir ölümle alemi bakiye gideriz, geçeriz. Bu tılsımın mahiyeti o kadar kıymetli ki, aslında bu iki tılsım o kadar değerli ki, insan bunun için bütün vücudunu verse yine ucuz düşer, bütün kainatı verse ucuz düşer. Çünkü ona baki olan hayatı kazandıracak iki tılsımdır. İmanla kabre girmeyi temin ettiği için. Evet, Cenab-ı Hakk'a iman ve ahirete iman işte bu büyük kazancı temin eden iki tılsım. Evet, şu kutsi tılsım ile ölüm, insanı mümini zindanı dünyadan bostanı cinana, bu dünya cennet bahçelerine nispeten bir zindan hükmündedir. Zindan hapsin karanlık olanıdır, ışıksız olanıdır. Hani niye hapsi dünya demiyoruz da zindanı dünya diyoruz? Zindan, tekrar edeyim, ışığın içerisine sızdırılmadığı hapistir. O dar, sıkışık ve karanlık alem. Neye göre? Bostanı cinana göre. Eğer cennetle bu dünya kıyaslansa, bu dünya cennete nispeten zindan hükmündedir. Şimdi şöyle mesela aydınlık bir yerde olan insanı daha parlak, aydınlık, süslü ve her taraftan ışığın onun ruhunu okşayacak derecede çoğaltıldığı bir mekana götürseniz der ki ya orası alacakaranlıkmış, hatta hiç ışık yokmuş yani. Nasıl ki ona nispetendir, işte cennet bahçelerine nispeten bu dünya bir zindan hükmündedir. İçindeki lezzetler kısıtlı ve geçici, muvakkat, firaklarla dolu, ayrılıklarla dolu. Zindan çünkü aynı zamanda insanı sevdiklerinden ayıran bir hapsi münferit gibidir.
Cennet bahçeleri ise bütün dostlarıyla beraber, bütün sevdiği nebatat, hayvanat ve dostlarıyla beraber tenezzüh edeceği yerdir. Gezinti yapabileceği yerdir ve hür olacağı yerdir. Bakınız, cennet hürriyet yeridir. Dünya ise bağlılık yeridir. Dünyada kayıtlanmışız. Cismen kayıt altındayız. Niye hani zindan, bostan benzetmesi veya zıtlığı var burada? Onu anlatmaya çalışıyorum. Zindan, bostan. Bu iki zıt kavram burada kullanıldı. Zindan dünyaya, bostan yani bahçe cennete nispet edildi, bağlandı. Neden? Onu birkaç yönüyle nazarlarınıza sunmaya çalışıyorum. Zindanda insan, e, tekrar ediyorum e, demin dediğimi, bir defa nedir? Karanlıktadır. Cennet bahçeleri ise aydınlıktır. Önce nur ciheti. Sonra zindanda insanın hürriyeti bağlanmıştır. Kayıtlıdır yani. İstediğini istediği zaman yapamaz, istediği ölçüde yapamaz. Kayıtlar altına alınmıştır. Hem cismen hem ruhen kayıtlıdır. Ruhen derken yani ruhu cismine bağlanmıştır çünkü. Ruh cisim kalıbından kurtulup gittiği zaman zaten ölmüş oluyor. Ölemiyor. Ruh cisim kafesine konulmuştur yani. Ruh da kayıtlıdır. Cisim zaten kayıtlıdır. Zamanla ve mekanla kayıtlıdır. Bu zaman ve mekan kaydıyla bağlı cismimiz ve ruhumuz ve kalbimiz ve sair letaifimiz aslında bir zindanda gibiyiz. Hayal ettiğimiz yere gidebilmemiz için bazen çok zaman geçmesi lazım ve çok engelleri aşmamız lazım. Bazen hiç de gidemeyiz. Yani hiç gidemeyeceğimiz yerleri hayal ederiz ama ederiz. Hayal ederiz ve zindandayız. İşte insanın bu alemdeki hayatı cennetteki hayatına nispeten zindanda yaşamak gibidir. Kim burayı ebedileştirmek ister? Yani kim burada ebediyen kalmak ister? Kimse istemez. Oraya gitmek ister işte. Zindanda ebediyen kalmak isteyen olur mu? Sonsuza kadar ben burada kalayım ya, boş ver, ışık neyime lazım? Hürriyet de istemiyorum ben. Ben burada iyiyim, kendi halime bırakın der mi? Aklı başında hiçbir insan demez. O hürriyetine kavuşacağı, istediğini istediği şekilde yapabileceği ve adeta melekleşen ruhuyla her zaman güzellikleri seçebileceği bir yere gidecek. Kötülük olmayacak, üzülmek olmayacak, daralma olmayacak, stres, depresyon olmayacak. Öyle bir yere gitmek ister. Cennette Cenab-ı Hak kullarına başka bir isteğiniz kaldı mı diye sorduğunda, hayır biz Rabbimizden razıyız diyecek cennet ashabı secdeye kapanıp Rablerine şükredecekler. Şükranlarını arz edecekler. Rableri de onlara diyecek ki cennet ashabına, öyleyse ben de size rızamı helal kıldım. Artık bundan sonra size sorgu sual yoktur. Cennette istediğinizi yapabilirsiniz. İstediğiniz bütün lezzetler önünüze açılmıştır. Aklınızın, kalbinizin, ruhunuzun, gözünüzün ve kulağınızın cennetleri sizindir.
Gözünüz neyden hoşlanıyorsa onlar gözünüzün önünde hazırdır. Kulağınız neden hoşlanıyorsa, hangi sesleri duymak istiyorsa o sesler sizinledir ve size gelecektir. Eliniz nereye uzanıyorsa, hangi meyveyi, cennet meyvesini almak istiyorsanız maddi ve manevi, hakiki ve mecazi şekilde meyvelerden söz ediyorum. Onlar sizindir. Artık rızası helal kılınmıştır. İşte Bostanı Cinan, cennet bahçeleri. Oraya nispeten peki dünya? Zindan, karanlık, kayıtlı, sınırlı, hürriyeti bağlanmış bir vaziyette yaşanılan yer. Evet, işte dahası var Bostanı Cinan'a ki cenneti cennet yapandır. Şu söyleyeceğimiz cennet meyvesi cenneti cennet yapandır. Huzuru Rahman. Rahman'ın huzurunda olmak ve Rahman'la mülakat, Rahman'la görüşmek, Rahman'ı görmek. İşte en büyük cennet lezzeti ve nimeti de zaten budur. Asıl cennet Rahman'ın huzurunda olmaktır. Cenab-ı Hak kendi huzuruna müşerref edeceği mümin kullarını aslında elbette has sarayında ağırlayacak. Çölde olmaz. Onun için cennete hazırlamış yani. Aslında kendini gösterecek, kendi cemaline müşerref edecek kullarını, onu da has sarayında yapıyor. Cennet onun has sarayı. Asıl maksat cennet değildir. Onu demeye çalışıyorum. Asıl maksat cennet değildir. Maksut da cennet değildir. Maksat, maksut ve asli menzil insanın ruhunun aradığı aslında huzuru Rahman'dır. Rahman'ın huzuruna çıkabilmektir ve onunla bizzat müşerref olabilmektir. Cenneti de cennet yapan budur. İşte oraya götüren, huzuru Rahman'a götüren bir musahhar at ve burak suretini alır. Bu iki tılsım. Nedir o iki tılsım hatırlayalım. Allah'a iman ve ahirete iman tılsımları insanın ruhunu sararsa, insan ruhuyla bu tılsımlarla bağlanır ve birleşebilirse, o zaman zindanı dünyadan bostanı cinana, yani aslında huzuru Rahman'a götüren bir musahhar at olur, bir musahhar kendine hizmet eden burak olur ölüm. Ölümden korkusu kalır mı? Onun içindir ki ölümün hakikatini gören kamil insanlar ölümü sevmişler. Daha ölüm gelmeden ölmek istemişler. Hem zeval ve firak, memat ve vefat ve dar ağacı olan mürur zaman, daima sevdiklerinin asılması şeklinde görünen o işleyiş aslında zamanın akışıdır. Zaman geçtikçe çünkü ya insan sevdiklerinden ayrılıyor ya bir gün kendisi bütün sevdiklerini arkada bırakıp zahirde kabir alemine giriyor. İşte zeval ve firak, ayrılıklar, yokluklar, yok oluşlar.
Kopuşlar, memat ve vefat ve dar ağacı şeklinde görünen mürûr-u zamandır, zamanın akışıdır. Ve bu durdurulamıyor ya. Bu mürûr-u zaman peki ne oluyor bu iki tılsımla? O iman tılsımı ile, yani Allah'a inanmakla ve ahiret gününe iman etmekle Sani Zülcelal'in taze taze, renk renk, çeşit çeşit mucizat-ı nakşını, yani nakışlarının mucizelerini, nakış mucizelerini, yani nakşederken ortaya çıkan mucizelerini, bir şeyi işlerken ortaya çıkan, bir işi yaparken ortaya çıkan mucizelerini, havarik kudretini, kudret harikalarını, tecelliyat rahmetini, rahmet tecellilerini kemali lezzetle seyr-ü temaşaya vasıta suretini alır. Yani o zaman o geliş ve gidiş, hani dar ağacına çıkmak ve orada asılmak gibi görünen vaziyet, gelmek ve gitmektir. Yani gelen gidiyor, giden gelmiyor. Bu alem böyle. Peki aslında bu gidiş neymiş? O iman tılsımıyla bakılırsa aslında Rahman-ı Zülcelal'in rahmetiyle daima renk renk, çeşit çeşit sanatının nakışlarını göstermesiymiş. Onları aslında tam bir sürurla, lezzetle seyretmek mümkün olabiliyormuş. Eğer o iki tılsım tam kazanılabilirse. Evet, kalp üzülür, göz yaşarır. Fakat insanın kalbi de, ruhu da aslında Rabbinin bu sanat nakışları karşısında hayretini ve tesbihini ifade eder. Böylece aslında gelmeler ve gitmeler, buluşmalar ve ayrılmalar, kavuşmalar ve firaklar, visal ve firak, her ikisi aslında bir sanatın iki yüzü haline gelir. Bir sanatın iki levhası gibi olur veya. Evet. Bu noktada hüzün, elem, acı, keder kalır mı? Kalmaz. Dünya gamından geçer o zaman ve insan yokluğa kanat açar. Yani aslında ademle vücut Cenab-ı Hakk'ın iki memleketidir. İstediğini vücutta tutar, istediğini ademe gönderir. Adem ve vücut levhalarıyla. Yalnız burada mutlak ademden söz etmiyoruz. Çünkü ilmi muhit var. İlmi içerisinde kayıtlı olan vücutları giydirir, yani öyle diyelim. Vücudu hariciden çıkarıp gönderir. İlmi bir vücut ona giydirir. Elvahı mahfuzalarda, yani kayıt sistemlerinde onun vücudu, varlığı devam eder. Bir çiçek çiçek olarak yaratıldıktan sonra solduğunda biz onu gördüğümüz her an için hafızamıza nakşettik. O çiçeği kaç kişi gördüyse onların hafızalarına nakşoldu ve ilmi vücutlarıyla o çiçek hafızalarımızda yaşıyoruz, yaşıyor. Ve biz bazen diyoruz bir gün bir yerde bir çiçek görmüş ve o çiçeği koklamıştım, o çiçeği unutmuyorum.
İşte bazen hatırladığımız o çiçekler aslında ilmi vücutlarıyla bizde yaşamayı devam ediyorlar. Bu şekilde gördüğümüzde gelmeleri ve gitmeleri, açılmaları ve solmaları çiçekler için mesela, nakıştaki parlamaları ve sönmeleri, o zaman her ikisini aynı tecellinin iki yüzü olarak görürüz. Cenab-ı Hak celalini, kudretini bu şekilde bu sanatı üzerinde, nakışları üzerinde gösteriyor deriz. O zaman bizim için gam ve keder kalmaz. Dünya gamından geçeriz. Tekrar ediyorum, ölüm, firak, acı, keder, elem kalmaz. Onun için Niyazi Mısri öyle demiş. Dünya gamından geçip, yokluğa kanat açıp, şevk ile her dem uçup çağırırım dost, dost demiş. Asıl ruh, hakiki dostunu bu şekilde aramaya başlar. Bulursa da zaten yokluk kalmaz. Çünkü bir hayy baki var. O dilerse dilediğini var eder ve ona ebedi bir hayat verir. Bu sırrı keşfeden insan ölümden korkar mı? Şimdi düşünelim. Yahut sevdiklerinin bir bir gözünün önünden ayrılıp gitmelerine üzülür mü? Üzülmez. Onlarla tekrar o hayy bakinin bir yerde buluşturacağını, kavuşturacağını bilir, rahatla keyfeder, seyreder. Seyr-ü temaşa için onlar bir vasıtalık ederler. İnsan hani nasıl ki bazı hareketli suretleri, yani sinemayı, bir e, filmi seyrettiği zaman yani lezzet alır. Eğer o güzel manzaralar bulunan bir filmse, güzel levhaları gösteren bir filmse lezzet alır. Ve işte bu alemde görünen bütün geliş ve gidişler bu çeşit bir seyr-ü temaşa vaziyetini alır. O tılsımla, hangi tılsım? İman tılsımıyla. Allah'a iman ve ahiret gününe iman. Öyle, öyleyse gidenler yokluğa gitmediler. Onlar bir yerde bizi bekliyorlar diyebildiğinde insan için ayrılık kaldı mı? Ayrılık kalır mı? Ayrılıktan gelen elem kalır mı? Eğer gidenler bir yerde bizi bekliyorsa ve biz de onların gittiği yere gidiyorsak, buna hakikaten iman edebilmişsek, öyleyse bizim için korku, endişe, keder, elem kalır mı? Kalmayacağını anlıyoruz. İnsan ruhu çünkü kavuşmaya müştaktır. Ayrılığı kalp sevmez, ruh da sevmez. Kavuşmayı bildiğinde ise muvakkaten olan ayrılıkları sanatın iki levhası olarak görür. Burada vücut ve şimdi yokluk ama aslında hakiki varlık için Yokluğa geçmek. Yani zahirde yokluğa geçmek aslında hakiki vücuda geçmektir. Hakiki hayata geçmektir. İşte bunu bildikten sonra rahatlamış oluyor. Evet, güneşin nurundaki renkleri gösteren aynelerin tebeddül edip tazelenmesi ve sinema perdelerinin değişmesi daha hoş, daha güzel manzaralar teşkil eder. İşte bunu da bulduktan sonra artık tekrar ediyorum, yani korku, elem, keder kalmadı. Peki o iki ilaç nedir? Yani askerin vücudunda kanayan iki yarasını tedavi edip iki güzel çiçeğe, gülü Muhammedi denilen iki Muhammedi güle çeviren o iki ilaç nedir? Onu sabır ve tevekkül olarak burada tesmiye edeceğiz, isimlendireceğiz ama bugünlük vaktimizin sonuna geldiğimden o ilaçları okuyamayacağız burada mahiyeti itibarıyla. İnşallah önümüzdeki buluşmamıza bırakalım. Ve şöyle diyelim. Madem buraya gelenleri biz seçmedik ve burada sevdiklerimizi biz sevmedik, onları buraya gönderen, onlarla bizi birbirimize ünsiyet ettirip bağlayan bir hakiki hayy-i baki var, hakiki vücut sahibi bir hayy-i baki var. Öyleyse o yeniden icat eder, yeniden hayat verir ve baki bir hayatta bizi yeniden buluşturabilir. Öyleyse gidenler yokluğa gitmediler. Bizi bekledikleri bir yere gittiler. Biz de neticede oraya gideceğiz der ve rahat ederiz. Öyleyse gidenler gitsinler. Biz de gideceğiz. Bir gün biz de gideriz. İşte o zaman bu sırrı bildiğimizde gitmekten korkmaz ve kaçmayız. Ölümün yüzüne gülerek bakarız. Cenab-ı Hak bu tılsımı bize kazandırsın. Bu sırrı ruhumuzla birleştirsin. Ruhumuz bu sırla yaşasın inşallah. Tekrar buluşmak üzere. Hepinizi Allah'ın birliğine ve rahmetine emanet ediyorum efendim. Allah'a ısmarladık.